Oyun Kralı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, ROCİTİZENS'da nasıl daha hızlı para kasılır onu göstereceğim. E, o hani hack programlarını tavsiye etmem. Kendim de yaptım ve içinde trojan virüs olduğu için bilgisayarımı virüse kaptırdım. E, bir daha da yapmam, hani o akıl hani o akıl için yaptık. Arkadaşlar böyle bir evi ve daha böyle bir odaya sahip olmak istiyorsanız ve hatta daha büyük evler de var ama orayı böyle yani eşyayı doldur bitmiyor. O yüzden tavsiyem böyle küçük evlerden küçük bir tane villa alıp hani daha mantıklı benim için geliyor. Evin bazıları boş daha çünkü doldurmadım. Ee, gideceğim size bir gün işte göstereceğiz. O hile değil kesinlikle arkadaşlar. Oyunun bir bug'u. Herhangi bir ban diyemezsiniz. Bir dakika. Arabaya ışınlandık. Arabanın bazı bug'u oluşuyor ya. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. İlk başta arkadaşlar sizin tabi altı yüz, bin altı yüz falan paranız olacak yaklaşık. altı yüz kendinizin olacak. Oyunda size bin lira para verecek. Bu e, bin altı yüz arkadaşlar hiçbir şey yapamazsınız. Hiç evde alamazsınız. En kötü ev bile bin yedi yüz lira. Arkadaşlar ilk başta şu Burger, hani Burger King gibi bir yerde orada çalışmak zorundasınız. Ben çalışmak istemiyorum, direkt bana para lazım derseniz arkadaşlar elinizdeki parayla bu arkadaşlar Ice, hani önce bir araba almanızı tavsiye ederim. O dört yüz liralık bir araba var, onu alın. Bu Ice'ın arkadaşlar arkasında ve bu kırmızı binanın arasında bir küçük bir yer var. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. F'ye basın, kapıyı açın. İçeri girin ve start'a basın. Hırsızlık görevini aldınız. Ben şöyle bırakacağım silahı, işim yok çünkü. Şöyle üç tane alayım ben. Yani benim çünkü param var zaten. Benim paraya ihtiyacım yok şu anda. Siz arkadaşlar doldurun. Elinizdeki tüm parayı alın, alın bence. Ee, arkadaşlar normalde şurada mesela polis şu an kimse yok. Hırsızsak sadece biz varız. Polis yoksa arkadaşlar bankanın, hani şu an banka patlatacağız tabii ki de. Bankanın kasasını patlatamazsınız C dörtle. Size uyarı verir, patlatamazsınız. Benim araba niye böyle mallaştı ya? Ha tamam, düzeldi. Arkadaşlar o, o Ice'den geliyorsunuz. Ee, burada hospital yazsın, yani hastanenin yanındaki banka hemen burada. Arka tarafına arkadaşlar şöyle arka tarafına doğru gidin. Arkadaşlar şu e, imleç bile yani size ilk başta yeşil yanar. Bu hız sınırını kapatın ki arabanız daha hızlı gitsin. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Normalde bu kapıyı açamazsınız hiçbir şekilde. Banka kapısı, e, o iskeleton kart gerekir ve o da iki yüz lira. Boş yere para vermemek için arkadaşlar şu kıyafet, telefon oynayanlar için kıyafet. Bilgisayar için de C daha ba- basit bana göre. C basıp arkadaşlar don basıp direkt shift'e bastığınız şey W'ye bastığınız anda direkt içeri arkadaşlar duvardan bug olarak geçersiniz. Burada işte burası biraz zor oluyor. Ama sonunda güzel paralar alıyorsunuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçtim içeriden. Ve e, buralara biri patlatmış. İşte hiç mi kas yok ya? üç tane Allah'tan varmış. Önceki video çekerken de üç tane patlatmıştım. O videoda biraz işte arıza oldu. O yüzden kapattım o videoyu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paraları böyle vurgun yaparak. Mesela elli liralık bir tane maymuncuk aldık ve gördüğünüz gibi beş yüz liralık, yani yüz kırk, dört yüz elli liralık bir e, karımız oldu. Her yerden arkadaşlar güzel çıkacak diye bir şey yok. Bazı bazı yerler beş bin veriyor, bazı yerler ise dört yüz kadar düşük verebiliyor. Arkadaşlar bin iki yüz liralık işte, yani siz şöyle yapın, hani doldurdunuz mesela maymuncukları hepsini aldınız böyle hepsini. E, lootunuzu full bitirdiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle masanın üzerine ya da şuradan şöyle direkt şöyle zıplayarak da çıkarsınız. Şöyle biraz geriden zıplarsanız çıkarsınız. Arkadaşlar yine C'ye basıp dona basıp direkt shift'e basıyorsunuz ve içeriden duvardan yine geçebiliyorsunuz. Ee, şuradan geçmenizi tavsiye etmem, takılıyor adam. Hani karakterimiz takılabiliyor. Buraya gelip hatta göstereyim bak, şöyle kasanın ileridesini şu, hemen duvara şöyle gelip don deyip bura biraz sıkıntılı. Bir dakika. Geçtim gördüğünüz gibi. Ya bir daha takıldı ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçtik. Hani bu e, burada bu joy sadece yani para yatırıyorsunuz mesela. Şöyle göstereyim ben size. Arkadaşlar bin lira yatırıyorsunuz. Bir gün sonra gerçek şey olarak bir saat sonra söyledim. Bir saat sonra size bin beş yüz olarak geri veriyor. Ben bir haftalık on bin yatırdım. İşte beş gün sonra bana yirmi beş bin olarak geri verecek. Şöyle. Biraz koşturacak ama olsun yani. Değer yani. Ben üç tane maymuncukla bin iki yüz lira vurgun yaptım. Siz bunu dokuz tane, on iki tane yaparak daha fazla para alabilirsiniz. Ve bu şansınız ha. Öyle direkt gelmiyor. Şansınız da beş bin de çıkabilir arda arda dört tane. En fazla dört tane veriyor kasalardan beş bin. Ben altmış bin liralık vurgun yaptım. Daha benim evim falan da, hani evin içindeki eşyaları sayarsak benim iki yüz elli üç bin, üç yüz bin liralık bir bankadan vurgun yaptım. Bunun sadece bir bin lirası falan çalışarak. Normal bu bug'u bilmeden önce çalışıyordum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kesin e, kes yazıyor burada. Bunun karşısındaki lootladığınız para buraya geldiği anda en içine basabilirsiniz. Yani bir artık hırsızı bitirebilirsiniz. Collette'e bastı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin iki yüz lira direkt hesabınıza yatar. Böyle arkadaşlar daha hızlı e, kasılabilirsiniz de. Ben şöyle şuradan evime ışınlanayım. Go to yazıyoruz ve evimize ışınlandık.
Böyle arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, daha kapanmadan yapın bence, tavsiyem. Çünkü kapatabilirler bug'u. Bilgisayar falan da efsane ya. Arkadaşlar hani oyun gerçekten çok güzel ve çok gerçekten çok saran bir oyun. Ben e, bug falan istemiyorum, kendim kasılarak yapmak istiyorum derseniz o burgerde çalışarak hani en fazla işte bir saatte falan iki bin üç bin anca yapabilirsiniz. O çok zor bir şey yani. E, saat bile çalışıyor arkadaşlar. Oyundaki her şeyi düşünmüşler. Bir dakika ya, şu videoyu kapatmayacağım, hemen şuna gideyim bakayım. Kim lan bu? Hangi pezevenk basıyor zile ya? Basıp basıp kaçıyor şerefsiz. Şurayı da göstereyim bakın ben size. Arkayı da böyle düzdüm. Arkayı da böyle çok güzel bir şekilde hallettik. Mesela bakın burada pişirebiliyor muyuz? Yok, pişiremiyoruz. Bunları inemiyoruz. Ee, arkadaşlar bu şömine ve havuz evin yanına geliyor. Yani bunları siz vermiyorsunuz. Onları siz alamıyorsunuz maalesef. Ee, şu ev bölümünden bu alçı ismindeki şeye gelip mesela şu arkadaş iki yüz bin lira ama bunu tavsiye etmem. Çünkü odası çok fazla olduğu için ev, yani içinde eşya da alamazsınız. Çok zor. Ben bunu almayı alacağım. Şunlar ikisini uğraşmak istemiyorum. E bunu almışım. Sonra bunu aldım. Sonra işte book'la beraber bunu aldım. Şunu ya da şunu almayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de video bu kadar olsun. Bug'u beğendiyseniz arkadaşlar like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi programları tavsiye etmiyorum. Çünkü hani programlar trojan virüs içerir ve bilgisayarınızı başka kişilere kaptırabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.